Arkadaşlar şimdi az önce yetmedi batarya. O şimdi ise devamını izliyoruz. Emre tut kamerayı. Şimdi devamını yapacağız. Gördüğünüz gibi Brawl Pass'a ya şimdi bitemez ama ya. Bittik gal bittim galiba. Ama Poco Star'ın kaybetme animasyonunu bekliyorum. Eğer Poco gibi olursa çok sıkıntı yaşarım. Normal. Ha, şu an kazanıyoruz ama. Ama ben kaybettim. Hadi vur vur. Helal. Tamam, kaybedeceğiz. on üç. Hayır ya. Evet ya. Evet evet. evet. Pardon. Bize, bize geldi sanmıştım. Şimdi bakalım. Yani şu an mahcup oldum. Poco Star'ın kaybetme animasyonu normal Poco gibi. Yani şu an çok hüsrana uğradım.
Şimdi ben kolye.
Neyse. Şimdi Emre hayır sen sonra de, sen arkadaşlar gördüğünüz gibi Colette'i Colette'i yedinci seviyeye yaptım. Şimdi Colette'i deneyeceğim.
Bilmiyorum.
Emre deneyeceksin.
Lütfen lütfen.
Emre yok ya. Bak. Emre. Neyse. Arkadaşlar şimdi Colette Colette'i aldım da. Şu an çok sıkıntılı ya. Neyse. Devam ediyorum.
Çünkü hiçbir karakter çıkmadı.
Yani bu Colette, bu Colette çok iyi bir karakter. Onların güçlerine göre vuruyor. Ama ben şimdi öldüm. Bakalım Colette'in kaybetme animasyonu yok, gelmedi ki. onuncu olmamız gerek bunun için. Emre bekle bekle. onuncu olmamız gerekiyor bunun için. O kadar kutu açtık. Hiçbir şey çıkmadı değil mi Emre?
Evet.
Arkadaşlar ben bazı kutu açılımları devam edeceğim.
Ben bu apası, bu apası e, şeyin kostümünü aldıktan sonra.
Bir saniye. Shooting.
Koyetin.
Yani biriktireceğiz oraya kadar diyelim. Emre göstersene.
Gösteriyor.
Evet bu kadar. Colette'in ama bayağı sevdim ha ultisini Colette'in. Emre göstermiyorsun bile, bana bakıyorsun.
Gösteriyor.
Colette'in ultisini beğendim. Adamlar çok rahat kesiyor. Birinci olacağım ya da. Şimdi öl of son anda ölmedim. İşte bir adam daha aldım. Colette'in yani ultisini beğendim. İlk almışım. Ama bende iki tane destansı var ya. Artık neyse bütün bir tane efsanevi modu, bir tane gizemli modu, bir tane hayır ya o şekilde değil.
Ben çıkarttım değil mi?
Bir tane gizemli modu, bir tane daha ender modu, bir tane daha şey modu.
Kromatik.
Kro hayır ya, kromatiğim var zaten. Arkadaşlar bu arada Colette bütün hepsini temsil ediyor. Kromatik savaşçılar bütün herkesi temsil ediyor, bütün karakterleri.
Evet, birinci oldum. Kazanma animasyonunu gördük. Tamam. Aslında daha önceden de görmüştük ama neyse. Şimdi şimdi hemen hemen gazı öleceğim ya da adamı öleceğim.
Gaz.
Evet, gaz gaz çıkmasına bekliyorum. Ya da adam bulayım ki önce. Adam bulamazsam orada bir tane yük kutusu yok ya da almayayım. Yoksa daha zor olur. Hadi çık çık artık ya. Ya hayır ya. Hayır, çıktı sonunda. Hadi ya. Heh. Tamam, öyle.